Herkese selam dostlar. Ben Vefa. Yepyeni bir videoyla karşınızda tekrardan sizlerleyim dostlar. Bugün sizlerle bir önceki yapmış olduğum videonun takibi olarak bu videoyu yapmak istiyorum. O videomuz neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Evet, o videomuzu hatırladığımıza göre dostlar artık e, asıl videomuza geçmeden önce küçük bir duyurum var dostlar. Şimdi şöyle, biz bir e, kısa film ekibi kurduk dostlar. E, yani gelecekteki hayallerimizi gerçekleştirmek için önden bir e, hani bu yaşlarda bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne istiyor? Böyle düşünüyoruz dostlar. Bundan dolayı bir ekip kurduk ve e, hani şu anda yapacağımız kısa film veya kısa diziler, düşük metrajlı dizileri yayınlayabilmek için bir YouTube kanalı açtık dostlar. Şu anda bugün açtık kanalı. Perşembe günü açtık. Bu videoyu cumartesi günü yükleyeceğim. Ee, bir sa- yarım saatte mi ne yirmi sekiz aboneye ulaştı. Ee, bir iki kişi de olsa buradan hani e, abone olursa çok sevinirim. Şuraya bir yere kartı koyarım kanalın. Ya Safir dur, ne olur dur. Koyarım. Oradan takip edersiniz dostlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Ne oldu? Gel. Gel gel gel. Hayır, düşürme telefonu. Neyse. Şimdi takip edelim dedim. Yani e, aradan iki ay geçmiş dostlar. Yani e, hani bu hedefi, o hedefleri koymamın üzerinden tam iki ay geçmiş. Ve dedim ki iki ay içerisinde neredeyim? Yani e, ne oldu? Bunu bir takip edelim sizlerle dedim. Şimdi burada yaklaşık benim bir, iki, üç, dört, beş tane şeyim var. Hedefim var. Bunların teker teker göstereceğim. Ee, normalde göstermezdim. Lakin şu anda zaten birçoğunu bıraktım maalesef. Ee, <laughs> yani oldu. Şimdi ilk hedefim finansal özgürlüğü kazanmak istemişim. Ama burada altını çizmişim eBay Dropshipping diye. Şimdi şöyle, finansal özgürlükten kastım eBay Dropshipping yazmasaydım oraya, YouTube'dan gelecek gelirse eğer ya da ne bileyim farklı bir kaynaktan elde ederek kazandığım parayı da finansal özgürlük olarak sayabilirdim. Yani aslında hedefim düzgün giderdi ama buraya eBay Dropshipping yani e-ticaret yazdığım için ben buraya ve e-ticareti de bıraktığım için e, maalesef Şubat'ın e, dokuzuna kadar dayanabilmişim. E, Şubat'ın dokuzunda pes etmişim artık. Demişim ben artık bunu yapmak istemiyorum. E yani bu biraz e, Yani keşke bırakmasaymışım diyorum ama daha farklı hedefler koydum. Daha farklı e, planlar çizdim hayatımda. Bakalım neler olacak, nasıl bitecek. E, bunları bir görelim istedim. İkinciye geçelim o zaman. İkinci de dostlar namaz kılmak diye bir e, hedef koymuşum. Yani bu şöyle, namazlarımı oturtmak mahiyetinde bir konu. E, ben önceden e, dostlar yalan yok namazımı pek kılmıyordum ama şimdi dedim ki artık yani namazımı oturtmam gerekiyor ve neler yapmam lazım? Aklıma bu geldi. Dedim ki bu şekilde namazımı oturtayım ve zaten bildiğimiz gibi bir kırk gün süre var. Yani kırk gün namazını kıldıktan sonra e, yani böyle söyleniyor, bilmiyorum ne kadar doğru. Otomatikman zaten beynin alışıyormuş ve her gün kılmaya çalışıyormuşsun. Kı-, kılıyormuşsun yani. Benim şu anda Mart'ın onuna yani dün ne kadar full geçmiş. Ee, nedense çarpı atmamışım dün gece. Niye atmadım acaba bilmiyorum. Neyse. Neyse bugün telafi ederim onu. Yani telafiden kastım şöyle, dün yaptım namazlarımı kıldım ama işte çarpıyı atmamışım o kadar yani. Bu şekilde namaz kılmak hedefini de şu anda başarılı bir şekilde yürütüyorum ama tabii ki de e, asıl başarılı oldu dediğimiz an aralığın otuz birinde de çarpı varsa. Bir diğer hedefimize geçelim. He, geldiniz mi? Tamam. Şimdi bir diğer hedefim dostlar İngilizce öğrenme. Şimdi İngilizce öğrenmeden kastım şu. E, yani tabii ki de bir yıl içerisinde akıcı İngilizce konuşabilir miyim? Konuşurum aslında ya. <laughs> Konuşurum aslında ama şöyle, buradaki İngilizce öğrenme dediğim e, biraz daha anlayabilmek. Yani kurulan cümleleri anlayabilmek. İstediğim bu esasında ve aslında bir yandan da başarılı olduğunu düşünüyorum. Tekniğim ne? Hani şöyle söyleyeyim, on bir yıldır eğitim hayatım, eğitim görüyorum. İngilizce görüyorum, altını çiziyorum. Ama yani ortada fol yok, yumurta yok. Konuşamadım. Ben de ne yaptım dedim artık bu böyle olmaz. Birçok yabancı, Amerikalı, İngiliz fark etmiyor. Ee, daha çok Amerikalı tercih ettim. YouTuber'lara abone oldum. Ve videolarını İngilizce altyazı izliyorum. Ve şöyle oluyor dostlar. İngilizce altyazı mesela okuyorum. Belli bir zaman sonra o videoları, o tarz videoları altyazısız izleyebiliyorum. Yani beynim artık kelimeleri seçebiliyor. Sonra bunun üstüne artık cümleleri de bir iki kelimeden çıkartarak anlayabiliyorum. Mesela ben geçen sene İngilizce dersinde hoca mesela İngilizce konuşmaya çalıştı, hiçbir şey anlamıyordum. Yani hiçbir şey anlamıyordum. Yani dedim bu hoca ne diyor? Ama şimdi İngilizce dersinde hoca mesela YouTube hakkında, hocama buradan selamlar olsun İngilizce hocama. Anlatıyor mesela bana işte şöyle şöyle yapsan diyor. Anlayabiliyorum. Bunu şuna borçluyum.
İngilizce altyazılı videolar izledim. Yani buna kesinlikle eğer bunu yapmak istiyorsanız, eğer öğrenmek istiyorsanız bunu yapın. Ha, konuşmak için de ben Cambly'yi tercih ediyorum yani. Cambly'e daha üye olmadım ama inşallah üye olacağım yakında. Bir ara bir on beş dakikalık deneme sürümü yapmıştım. Bayağı da verimli geçmişti. Güzel de geçmişti yani. Bakalım neler olacak. Şimdi bir diğer hedefimize geçelim. Şimdi bir diğer hedefim YouTube'da başarılı olmak imiş dostlar. Şimdi buradaki çarpı atma meselesini şöyle kurguluyorum dostlar. Şöyle kurguluyorum. O video çektiysem mesela o gün tamam bir çarpı. Ya yüklediysem çarpı. Üstüne bir de içerik düşündüysem. Yani sadece YouTube'a beş dakikamı bile ayırsam YouTube hedeflerimi başarma yolunda bir adım atmış olarak görüyorum ben bunu. Çünkü şundan dolayı öyle görüyorum. O beş dakika içerisinde içerik buldum bulmadım fark etmiyor. Yani sonuçta ben kafa yormuşum YouTube'a. Hani çalışmışım, çabalamışım, hani bir şeyler olmuş o beş dakikada. Tabii ki de beş dakika ayırmıyorum da yani bu farz misal diyorum. E burada da hedefler çok düzgün ilerliyor. Bakalım neler olacak, nasıl bitecek YouTube konusu. YouTube konusunda kararlı olacağımı düşünüyorum. Bayağı bir pes edeceğimi asla düşünmüyorum yani. İnşallah da umarım da pes etmem. Son hedefimize geçelim artık hadi. Evet dostlar, son hedefim kitap okumakmış. Kitap okumak hepsinden hızlı bitmiş. Şöyle ocağın biri, ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı okumuşum. yedi, sekiz, dokuzu okumamışım. Bir de ayın onunda okumuşum. Daha da okumamışım. Ondan sonra bırakmışım yani. Ee, tabii ki de çok kötü bir şey. Yani oğlum ben niye kitap okumuyorum ya? Başlıyorum. Tamam, başlıyorum. Bak. Bugün başlıyor. Yok. Bugün olmaz. Ya, yarın da olmaz. Yarın çünkü bir işim var. Pazartesi var.